Evet gençler, hepinize merhaba. İyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum. Şimdi karma test dörtteyiz. Hemen vakit kaybetmeden birinci sorudan başlayalım. Diyor ki üç A B altı, bunlar dört basamaklı sayılar. Şimdi bu ifade içine baktığımda şuradaki A B ifadesiyle buradaki A B ifadesi aynı konumdalar. Yani yüz A eksi yüz A birbirini götürdü. on B eksi on B birbirini götürdü. O yüzden sadece sayılara odaklanacağım. E burada üç binler basamağında, altı da birler basamağında. Yani ifadeye göre burası üç bin altı. Eksi hemen geldim yan tarafa bir, binler basamağı, birler basamağında. E bu ifadeye göre de ne olduğunu biliyorum ben. bin dört olduğunu biliyorum. Peki bu ifadeleri birbirinden çıkardığımızda sonucun ne olduğunu gördük gençler. iki bin iki olduğunu gördük. Hemen geldik birinci sorumuzun cevabı dedik ki E seçeneği oldu. İkinci sorumuza baktığımızda gençler ne var? Bir bakalım şöyle, e, A A çarpı B B ifadesi var. Yani ben bu ifadede A A ifadesinin on bir A, B B ifadesinin de on bir B olduğunu biliyorum. dört bin iki yüz otuz beşe eşitmiş. Peki bu ifadeye göre hemen dedik ki yüz yirmi bir çarpı A çarpı şey A B ifadesi pardon A B ifadesi hemen e, bunu yazdım ve dört bin iki yüz otuz beş olduğunu söyledik. Hemen geldik dört bin iki yüz otuz beş sayısını ben yüz yirmi bire bölüyorum. Peki bu ifadede ne kadar var? Ee, üç, dört, dört olmuyor. üç sefer var. Değil mi? üç kere bir, üç, üç kere iki, altı, üç kere bir, üç ifadesi oldu. Burası sıfır, sekiz. Evet, e, yüz seksen sıfır burası. Evet. Değil mi? Peki sekiz yüz beş ifadesine göre yüz yirmi birde kaç sefer var gençler? Bir bakalım şuraya da sıfır. Aa, burası altı. Heh, altı yüz beş. E, beş sefer var. Doğru değil mi? beş kere bir beş. beş kere onun sıfırı altı, sıfır yaptı. Demek ki burada A B ifadesi neymiş? otuz beşmiş. Peki A B ifadesi otuz beş ise A ifadesinin buradan üç, B ifadesinin buradan beş olduğunu görüyorum. A artı B ifadesi toplamını mı soruyor bana? E beş, yedi pardon. Ha, yedi. yedi beşten ne yapacaktır? on iki yapacaktır. İkinci sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. Üçüncü sorumuza hemen bakalım. Diyor ki A B iki basamaklı bir sayı iken B A iki basamaklı bir sayı değildir. He, B A ifadesi eğer gençler iki basamaklı bir sayı değilse demek ki B ifadesi ne olması gerekiyormuş? sıfır olması gerekiyor. Peki B ifadesi e, burada sıfır iken A ifadesini alabileceği kaç tane değer olduğunu soruyor. E, sıfır hariç tüm rakamları alabilir. E, birden dokuza kadar olan kaç tane rakam vardır? dokuz tane rakam var. Üçüncü sorumuzun cevabı E seçeneği oldu.
Evet, dördüncü sorumuzu hemen e, yorumlayalım birlikte. Diyor ki beş K iki basamaklı sayı, beş K yirmi üç dört basamaklı bir sayıymış. Bu iki basamaklı sayı M gibi bir e, sayıya eşitmiş. E, bu ifadeye göre diyor ki beş K yirmi üç sayısının M türünden eşitinin bana ne olduğunu soruyor. Şimdi bir kere bu beş K yirmi üç sayısını ben bir parçaladığımda karşıma neler geliyor? Hemen onu bir tartalım. Dedim ki beş bin yirmi, yani şurada bir beş bin yirmi üç var. Artı bir de e, K ifadesi yüzler basamağında olduğu için yüz K ifadesi burada mevcut. Doğru mu? beş bin yirmi üç. Peki ben bu ifadeyi şöyle yazmamda bir sakınca var mı? Dedim ki e, burası beş bin artı yüz K artı yirmi üç şekliyle ben bu ifadeyi yazsam. Ondan sonra şu iki ifade arasında ben bunu yüz parantezine alsam. Peki burada yüz parantezine aldığımda ne olacak burası? elli artı K gibi bir ifade olacak. Bir de artı yirmi üç var. Peki elli artı K ifadesi normalde beş K iki basamaklı sayısını açtığımda elli artı K diye açılmaz mı? E beş K ifadesi de M'ye eşit değil miymiş? O zaman ben bu ifadede şurada elli artı K'nın olduğu yere çok net bir şekilde M yazmamda herhangi bir sakınca var mı? O zaman bu ifadeleri güzel bir düzene soktuğumda yüz M artı yirmi üç sayısı, yani C ifadesi benim seçeneğim olacak. Altıncı sorumuza baktığımızda A B çarpı yirmi sekiz bin iki yüz dörde eşitmiş. Bir kere ben ne yapıyorum? Hemen bin iki yüz dört, herhangi bir hata yok bu arada. Hemen bin iki yüz dört sayısını ben yirmi sekize böldüğümde dört sefer var. otuz iki, elde üç, yüz on iki. Burası seksen dört, burası üç sefer var. seksen dört oldu. sıfır kaldı. Demek ki A B sayısı neymiş gençler? kırk üç. E, A eksi B'yi soruyor. Hemen dedim ki dört eksi üçten cevabım ne yapacaktır? bir, yani altıncı sorumuzun cevabı A seçeneği oldu. Şimdi yedinci soruda bir hata yapılmış. Hata ne? Evet, hata buradaki, e, ifadenin bir, e, bu normal ama bunun bir geri gitmesi gerekirken, e, alt alta yazılmış. O zaman şimdi şunda üç ile A B'yi çarptığımda ben bu ifadenin ne olduğunu biliyorum. üç tane A B olduğunu, altı ile A B'yi çarptığımda ne olduğunu biliyorum. altı tane A B olduğunu biliyorum. Peki bunların toplamları, yani dokuz tane A B ifadesi neye eşitmiş? yüz yirmi altıya. yüz yirmi altıyı dokuza böldüğümde bir sefer var dokuz, otuz altı. A B sayısı ne yaptı? on dört. Şimdi diyor ki bana A B sayısının on dört olduğunu gördük ya artık. Doğru cevabı bul diyor bana. Yani on dört ile altmış üç sayısını çarp diyor. Ee, hemen bir bakalım.
şöyle bir şey yazabiliriz değil mi? Kısadan hemen on dört çarpı altmış artı üç ifadesi yazdığımda, e, yirmi dört, elli iki, bir sekiz yüz kırk var. Bir de on dört çarpı üçten, e, kırk iki var. Toplamları ne yapacaktır? sekiz yüz seksen iki yapacaktır. Bu on dört çarpı altmış artı üç ifadesi olarak da hani bu ifadeyi şununla madem eşdeğer bir hale getirebiliyorum. sekiz yüz seksen iki benim cevabım oldu. Yani işlemin doğru cevabı. Evet, sekizinci soru diyor ki Nazlı hesap makinesinde kırk bir sayısı ile, tamam kırk bir sayısı ile, e, K sayısını, ama K sayısının iki basamaklı olduğunu biliyorum. K'nın yedi olan onlar basamağını ne görmüş? dört olarak görmüş. Yani şimdi bir kere yetmiş, yani yedi onlar basamağı yetmiş çarpacakken kırkla çarpmış. Bir kere ne kadar azalma var? otuz azalma var. Zaten bana ne kadar azaldığını soruyor. Evet. E, üç kere bir üç, dört kere üç on iki, bin iki yüz otuz azalacağını görüyorum. sekizinci sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. Dediğim gibi hani bu ifadede onlar basamağı yedi iken onlar basamağı kırk olduğu için yetmiş eksi kırktan onlar basamağı bazında bir otuzluk azalma var. E, çarpıldığında azalma her biri için olacaktır. E, sekizinci sorumuz. dokuzuncu soruda diyor ki, e, her biri en az üç basamaklı olan dört tane doğal sayı var. Bu sayıların her birinin yüzler basamağı iki arttırılır. Hemen dedim ki yüz çarpı iki. Yüzler basamağını iki arttırdığımda şu anda bir sayı için konuşuyorum. Sayı ne arttı? iki yüz arttı. Bu ifade artı olduğu için hemen artıyı yazdım yanına. Ondan sonra ne diyor? Ee, onlar basamağındaki rakam üç arttırılır. Yani on çarpı üç ifadesine göre bu arkadaş da ne oldu? otuz, e, arttı. Ee, birler basamağındaki rakam beş azalttırırsa yani beş çarpı birden de bu ifade beş azaldı. Bunun da yanına eksi koyalım. E şimdi bu ifadeye göre gençler iki yüz otuz beş çıkardığım zaman dedim ki iki yüz yirmi beş azal, şey, artar diyorum değil mi? Artı fazla ya, artar. Peki iki yüz yirmi beş artar ama bu ha-, kaç sayı için yaptım bunu? Bunu bir sayı için yaptım. Hemen dedim ki iki yüz yirmi beş sayısını dört tane sayı için konuştuğumda ve bunları çarptığımda toplamda bu dört sayının kaç artacağını gördüm. Evet, dokuz yüz artacağını bulduk. dokuzuncu sorumuzun cevabı A seçeneği oldu. Evet, onuncu sorumuza hemen bakalım. Diyor ki A B C ve C B A üç basamaklı rakamları birbirinden farklıymış. Şimdi bir kere şurada yüz A ifadesi var. bir A'yı çıkardığımda doksan dokuz A'yı hemen bir yazalım. on B'den on B çıktı, sıfır yaptı. bir C'den yüz C çıktı. Hemen buraya da doksan dokuz C olduğunu bir söyleyelim. Burası neymiş? yedi yüz doksan ikiymiş. Peki doksan dokuz parantezine aldığımda bu ifade A eksi C, e, ne olduğunu görüyorum gençler? yedi yüz doksan iki. E, şimdi dedim ki, e, doksan dokuz ve yedi yüz doksan iki, e, ne var? Bu sekiz sefer değil mi? Yani burada A eksi C'nin ne olması gerekiyor? sekiz olması gerekiyor. Soruda da bana diyor ki A B C en çok kaçtır? O yüzden A ifadesi dokuz iken E, C ifadesinin ben bir olduğunu biliyorum. Peki A'nın yerine dokuz yazdım. C'nin yerine bir yazdım. Burada B'nin yerine de rakamları farklı olduğu için en büyük ne yazabilirim? sekiz yazabilirim. Peki bu ifadeleri toplayınca toplamın en çok ne olduğunu gördük gençler. on sekiz olduğunu gördük. onuncu sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. on birinci sorumuza hemen bakalım. Diyor ki yüz tane A, on tane A, bir tane A. E abi yukarısı yüz on bir tane A artı. Aynı mantıktan B ifadesi yüz on bir tane gelmedi mi? yüz on bir tane B. Aynı mantıktan C ifadesi yüz on bir tane C değil mi? Geldim şimdi aşağı tarafa hemen. Diyor ki aşağı taraf otuz yedi parantezinde. E şimdi burada ne var? on var, bir var. Hemen dedim ki on bir A artı on bir B artı on bir C ifadesini de buna söylemiş oldum. Şimdi yukarıdaki ifadeye baktığımızda yüz on bir parantezinde A artı B artı C olduğunu görüyorum. Peki aşağı geldiğimde hemen dedim ki otuz yedi çarpı, e bunu da on bir parantezine, yani şu ifadeyi de on bir parantezine aldığımda ne gelecek karşıma? A artı B artı C ifadesi karşıma geldi. Bunlar birbirini götürdü. yüz on biri otuz yediye böldüm üç. Demek ki bu ifadeye göre sonucun ne olması bekleniyor? üç bölü on bir. on birinci sorumuzun cevabı E seçeneği oldu. on ikinci sorumuza bakalım. Diyor ki iki tanesi kırk beşten büyük olan iki basamaklı üç doğal sayının toplamı yüz kırk beşmiş. Şimdi bu sayılardan en büyüğünün alabileceği kaç farklı değer vardır? Şimdi diyor ki bana gençler, bak iki tanesi kırk beşten büyük. Şimdi bir tanesini kırk beşten büyük, e, kırk altı olarak bir seçeyim. Yani bu en küçük olduğunda şu ifadenin de ben en büyük olmasını sağlayacağım. Peki burada, e, en büyük olmasını, e, sağlarken, e, ilk önce buranın da tabii en küçük olmasını sağlamam gerekiyor. Örneğin on demem gerekiyor ki ortadaki ifade en büyük olacak ve kırk altı, kırk beşten büyük olacağı için evet iki tanesi kırk beşten büyük olmuş olacak. E, şu anda kırk altı artı on elli altı yaptı. yüz kırk beşten elli altı çıktığında on beşten altı çıktı dokuz. E, burası ne olacak gençler? on üç beş seksen dokuz mu olacak? Yani bu ifade seksen dokuzla yoluna başlıyor. Şu anda en büyük alabileceği değer seksen dokuz oldu. Çünkü kırk beşten büyük mü? Evet. Bakın şu iki ifade kırk beşten büyük. Diğeriyle ilgilenmiyorum. Başka bir şey var mı? Yok. Alabileceği kaç farklı değer var? Şimdi bir kere şu ifade ikisinin toplamları nedir? Ee, doksan dokuz olarak ilerliyor. Yani şöyle bir şey ilerleyecek örüntü. Bu on bir olduğunda bu seksen sekiz olacak. Değil mi? Mesela bu on iki olduğunda bu seksen yedi olacak. Peki kaça kadar gelecek? Bir bakalım bu ifadede. E, tabii neyi sağlamamız lazım? Bir kere şuraya yazacağım. Yani ikinci satırda yazdığım ifadenin kesinlikle kırk altıdan büyük olduğunu biliyorum. Üçüncü satıra yazacağım ifadenin de kesinlikle küçük eşittir kırk beş olduğunu biliyorum. Yani bu, bunu sağlamak zorundayız.
Şimdi o zaman bu ifadede ben, e, en küçük kırk yediye kadar gelsem, kırk yedi kırk altıdan ne yapar? E, doksan üç. Hemen dedim ki yüz kırk beş ifadesinden doksan üçü çıkardığımda beş eksi üç iki, on dörtten dokuz çıktı elli iki, kırk beşten küçük olmak zorunda. O zaman bu ifadede ben burayı kırk beş dediğimde, e, bu ifade kırk yedi olmuyor. Peki burası kırk beş olduğunda, e, kırk altı daha ne yaptı? E, doksan bir mi yapıyor? yüz kırk beş ifadesinden doksan bir çıktığında beş eksi bir dört, on dörtten dokuz çıktı. İfadem ne yaptı? elli dört. Yani şu ifadede şu anda, e, elli dört, e, son noktaya geldik değil mi? Bak elli dörtte. Yani şu anda bu, e, kırk altı, elli dört ve, e, kırk beş ifadesi yaptı. Peki ben bu ifadede bunu biraz daha küçülttüğümde o zaman bu ifade kırk altı yapıyor. Şu an iki tanesi değil, üç tanesi de, e, kırk beşten büyük yaptı. O yüzden bu ifade burada bir kenara çekilsin. Peki burada en büyük alacağı değerler kaçtan başlıyordu? seksen dokuzdan başlıyordu. Peki seksen dokuzdan elli dörde kadar olan değerleri mi alacak? E peki hemen dedim ki seksen dokuz eksi elli dört artı bir ifadesine göre e bu ne oldu? otuz beş, otuz altı tane değer mevcuttur. Yani on ikinci sorumuzun cevabı B seçeneği oldu. Evet, e, on üçüncü soruda diyor ki iki basamaklı ardışık üç çift doğal sayının toplamının alabileceği kaç farklı, e, değer vardır? Şimdi en küçük, e, ardışık diyor değil mi? Şimdi en küçük hangisi var? on var, on iki var, on dört var. En küçük bu üçlü. Peki burada ne olur gençler? on, on iki, on dörtten yirmi altı, otuz altı ifadesi oldu. Peki e, diğer, e, üçlüye baktığımda, e, on iki, on dört, on altı ifadesi olabilir. Ardışık üç tane ifade. Bu ne yaptı? otuz, kırk iki yaptı. He, bir kere kaç kaç artması gerekiyormuş? Bir kere artış değil mi? Yani bu ifadeye göre hemen şunu söylerim. Artış neymiş? Artış altı. Peki en son alabileceği değer, e, doksan dört, doksan altı, doksan sekiz. Bu değil mi? En büyük bu. Değil mi? Daha büyüğü yok çünkü. doksan altı, doksan sekiz, yüz yapamayacağına göre. Peki bu ifadeye baktığımda iki yüz yetmiş, iki yüz yetmiş sekiz, e, iki yüz seksen dört, iki yüz seksen sekizde en büyük alabileceği değer. Şimdi alabileceği en küçük değer otuz altı, alabileceği en büyük değer iki yüz seksen sekiz. Artış miktarının altı olduğunu biliyorsan kaç tane değer var diyor. Hemen bakalım. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. Peki bu ifadeye göre sekiz eksi altı iki. E, burası iki yüz elli iki bölü altı artı bir.
Hemen bu ifadeye baktığımda e, kırk iki mi yapıyor? Evet, kırk iki bir daha ne yapacaktır? kırk üç yapacaktır. Yani on üçüncü sorumuzun cevabı da C seçeneği oldu. on dördüncü soruda karşımızda Fibonacci dizisi verilmiş. Fibonacci dizisinin özelliği ne? Ee, ilk iki terim e, bu üçüncü terimden itibaren hemen şunu yapacağız. bir, bir daha iki, iki, bir daha üç, iki, üç daha beş, üç, beş daha sekiz şeklinde gidiyor. Şimdi demek ki seksen dokuz elli beş olduğunda bir sonraki sayının ben yüz kırk dört, e, ondan sonra dokuz, dört daha e, on üç, elde var bir, e, dokuz, dört daha on üçün üçü elde var bir, iki yüz otuz üç gibi bir şey mi? Herhalde öyle bir e, ifade gelecek, değil mi? dokuz, dört, e, on üçün üçü elde bir, e, dokuz, dört, on üç elde bir, iki yüz otuz üç. Peki bu toplayınca ne olacak? E, üç yüz yetmiş yedi. Bu ikisini toplayınca ne olacak? onun sıfırı elde var bir, onun sıfırı elde var bir, bir, üç, iki daha e, beş, değil mi? Bir de elde vardı altı yüz on. Peki bunu toplayınca ne olacak? E, dokuz yüz seksen yedi. Tamam, burada kaldı. Çok ileri gitmiyoruz. Yani tabii bunu bir dizi olarak yazdığımda işte ifadede e, şunu söyleyebilirim. A n artı iki ifadesi A n artı bir ile A n ifadesinin toplamı olarak yazıyorum. Ama hani gitmekten başka çaremiz yok. Bu ifade toplaya toplaya gideceğiz. Peki en büyüğü dokuz yüz seksen yedi ifadesi rakamları toplamı dokuz artı sekiz artı yedi, on yedi, yedi daha cevap nedir? yirmi dört. on dördüncü sorumuzun cevabı B seçeneği oldu. on beşinci sorumuzda A artı B eşittir C ifadesi birer asal rakammış gençler. Şimdi bu ifadeye göre birer asal rakam olduğunu söylemiş bana. Şimdi bu asal rakamlara göre şunları söyleyeceğim. Ee, bir kere en küçük ifadeyi yazarken zaten asal rakamları top, e, bir düşününce ne var asal rakamlarda? iki var, sonra ne var? üç var, sonra beş var, sonra yedi var. Başka da bir ifade yok. Şimdi burada gelebilecek e, en küçük ve en büyük sayıyı bir düşündüğümüzde şimdi iki artı üçün beş olduğunu biliyorsan en küçük ne gelecek? iki artı üç ifadesinden e, beş gelecek. Yani bu ifadeye göre iki yüz otuz beş olduğunu söyleyebiliyorum. Peki en büyük ne gelecek gençler? En büyük de şu gelecek. beş artı iki ifadesinin de yedi olduğunu söyleyebiliyorum. En büyük de ne oldu? beş yüz yirmi yedi ifadesi oldu. Bunların farkı diyor. Bu iki, dokuz, dörtten iki çıktı iki. Değil mi? Böyle bir şey değil mi? Yanlış mı oldu acaba? Tabii bu yerler de değişebilir değil mi? A, A B C değil mi ya?
Ha, yazılabilecek diyor. A B C ifadesi dememiş. O zaman yazılabilecek en küçük sayı iki yüz otuz beş. A B C dememiş. O zaman yedi yüz elli iki yazabilirim. Değil mi? Çünkü yediyi başa al bu sefer. Peki iki yüz otuz beşe baktığımda on ikiden beş çıktı yedi. E, dört, üç, bir. E, yedi eksi iki de beş. O zaman cevap ne yaptı? beş yüz on yedi. Yani on beşinci sorumuzun cevabı da burada A seçeneği oldu diyoruz. Evet, testimizin son sorusu. Şimdi ne var? yüz var. yüz bir var. on var. Yani yüz bir tane A'dan on A çıktığında gençler ne biliyorum? doksan bir tane A ifadesi olacağını biliyorum. Tamam, cepte. E burada on B var. E burada da yüz bir B var. E bunu çıkardığımda bunun da doksan bir B olduğunu biliyorum. E doksan bir parantezine aldığımda, değil mi? E, bu ifadenin A eksi B olduğunu görmek zor değil. A eksi B ifadesi iki ise doksan bir çarpı ikiden ne yapacaktır? yüz seksen iki yapacaktır ki D E F ifadesi. Peki o zaman D bir, E sekiz, F de iki ise D'nin yerine bir yazdım. E'nin yerine sekiz yazdım. F'nin yerine iki yazdığımda sekiz, on, on bir yapacaktır. Evet, karma test dördümüzde son sorusu buydu. on altıncı sorumuzun cevabı A oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere gençler. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum.